O kutsal toprağına bu düzen yıkılacak.
Memleket Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayımız Muharrem İnce.
Umut fışkıracak. Memleket Partisiyle çiçekler açacak. İnce hadi ince, yüzler gülecek sayende. Memleket adalet, bu düzen yıkılacak. Umut fışkıracak. Memleket Partisiyle çiçekler açacak.
Yemini sana, davası uğruna, hayali yarınlara mühürlü bu adam benim.
Ne diyoruz? Ne diyoruz? Ne cumhur, ne millet, tek yol. Ne sağdan ne soldan, ne sağdan ne soldan, ne cumhur ne millet. Bundan tam 41 yıl önce bu şehre geldiğimde, Orhan abi merhaba, Şekerci Orhan vardı. Yine var Şekerci Orhan. Tam 41 yıl önce şurası kahvehaneydi. 3 Kasım günü burada oturduğum bir akşamüstü ağladım. Evden ilk kez ayrılmıştım. Buraya okumaya gelmiştim, fizik öğretmenliğine. İlk geldiğim günlerde şu arada bir lokanta vardı, Ferah Lokantası. Yemekleri çok güzeldi ama pahalıydı. İlk günler orada yiyorduk. Ayın sonuna doğru şu arkada kurucu Arif vardı. Orada yiyorduk. Ay sonuna doğru da Deve Yoncası'nın orada az lokantası vardı. Orada yiyorduk. Para bitince de Milli Kuvvetler'deki Petek lokantasında Necati abiye deftere yazdırıyorduk. Aradan 41 yıl geçti. Şimdi sizin karşınızda Cumhurbaşkanı adayı olarak konuşmak istiyorum. Neden? Neden bu iki blokla da olmaz? Bakın ben size söyleyeyim. FETÖ kimi destekliyorsa, PKK kimi destekliyorsa, Hizbullah kimi destekliyorsa oradan uzak duracaksınız. Peki FETÖ kime iftira atıyor? Muharrem İnce'ye. PKK'lılar kime iftira atıyor? Muharrem İnce'ye. Hizbullahçılar kime iftira atıyor? Muharrem İnce'ye. O zaman bu memleketin dürüst evlatları, terörle arasına mesafe koyanlar, bakmayın siz algı operasyonlarına. Bir oy memlekete, bir oy memleketin evladı Muharrem İnce'ye.
Değerli dostlarım, benim medyam yok. Benim hazine param yok. Bizim televizyonlarımız yok. A Haberimiz yok. Halk TV'miz yok. Açın, açın telefonları. Canlı yayına geçin. Memleket medyası. Hadi hep beraber hepiniz. Hepiniz memleket medyasını ayağa kaldırın hepiniz. Değerli Balıkesirliler, bakın size şunu anlatmak istiyorum. 14 Mayıs'ta seçim var. Seçim demek şenlik demektir. Seçim demek düğün demektir. Seçim demek bayram demektir. Darbe, seçim bunlar ayıp şeylerdir, ayıp. Seçim şenliktir. Biz bu düzeni yıkacağız. Hep birlikte. Ben neyi özledim biliyor musunuz? Neyi? Eski Türkiye'yi özledim. Eski Türkiye'yi. Nedir o eski Türkiye anlatayım. Anlatayım eski Türkiye'yi. Demirel, Ecevit televizyona çıkardı, tartışırdı. Ben bunu özledim. İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, Ulaştırma Bakanı seçime belli bir süre kaldı mı istifa ederdi. Yani Türkiye'de bir utanma duygusu vardı. Ar vardı, edep vardı, utanma duygusu vardı. Hepsini yok ettiler. Hepsini yok ettiler. Televizyonlarda çıkıp konuşmak istiyorum. Adaylarla tartışmak istiyorum. Bu millet Ecevit'in nezaketini özledi. Bu millet Demirel'in mizah gücünü özledi. Keşke televizyonlara çıksak da bunları tartışabilsek. Bir, Erdoğan gitmeli. Neden gitmeli onu anlatayım. Doları 1.60'dan aldı, 20 liraya çıkardı. Tarımı bitirdi. Buğdayın ana vatanıyız, buğday ithal ediyoruz. Hayvancılık bitti. Kıyma oldu 350 lira. Şimdi ithal et getiriyor. Fiyatları düşürecek ama bu sefer de besici batacak. Yerli üretici batacak. Yani Kurban Bayramı'ndan sonra 1000 lira olur et, 1000.
Eğitimi çökertti, eğitimin niteliğini bitirdi ve hedefler koydu bu milletin önüne. Dedi ki 2028'de ben 2 trilyon dolar milli gelir yapacağım. Kişi başı 25 bin dolar. 500 milyar dolar ihracat. Bunların hiçbiri olmadı. Şimdi 2028'e diyor ki 2028'de yapacağım. Ya sen 21 senede yapamamışsın. Sana 210 sene versek yine yapamazsın. Çünkü sen akla inanmıyorsun. Çünkü sen bilime inanmıyorsun. Çünkü sen hukuka inanmıyorsun. Merkez Bankası'nın kasasını boşalttı. Rezervleri sıfırladı. Basını susturdu. Öğrencilerin, gençlerin umutlarını yok etti. Erdoğan bu memleketin hayrına hiçbir şey yapamaz. Bakın, Erdoğan'la olmaz, Erdoğan'ın eskileriyle de olmaz. 2001'den 2019'a kadar Davutoğlu yanında, Babacan yanında, özelleştirmeler yapılırken Babacan bakan, Suriyeliler Türkiye'ye gelirken Davutoğlu başbakan, Kılıçdaroğlu da Erdoğan'ın eskilerinden medet umuyor. Olmaz. Erdoğan'la da olmaz. Erdoğan'ın eskileriyle de olmaz. Şimdi benim güzel CHP'li kardeşlerim, size sesleniyorum. Siz benim dostumsunuz. Balıkesir 3. sırada Ali Babacan'ın adamı var. Sizin oylarınızla seçilecekler. Sonra pazartesi günü CHP'den istifa edecekler. Kaç kişi? 77 kişi. Ya sizin vicdanınız buna el veriyor mu? Allah aşkına. Yani Atatürk'ün Çankaya'sında Sadullah Ergin'e nasıl oy vereceksiniz ya? Eliniz titremeyecek mi sizin? İzmir'de Kemalizm ırkçılıktır diyen Yüksel Taşkın'a, Taraf gazetesinin yazarına, ey Atatürkçüler nasıl oy vereceksiniz ya?
Ben Çankaya'da oturuyorum. Ben Çankaya'da oturuyorum. Oyumu orada kullanacağım. Diyelim ki Memleket Partisi yok. CHP listesinde Sadullah Ergin var. Vallahi ben boş atarım. Boş atarım. Silivri'de Muharrem İnce CHP'nin grup başkan vekili olarak mücadele ederken Sadullah Ergin Adalet Bakanı'ydı. O bizim generallerimizi inim inim inletirlerken, yargıyı FETÖ'ye teslim ederken Sadullah Ergin Adalet Bakanı'ydı. Ey CHP'liler, benim güzel kardeşlerim, siz gidip onlara oy verecekseniz benim size diyecek bir şeyim yok. Tek başıma kalsam yine vermem. Kılıçdaroğlu 77 kişiyi saadetli, devalı, gelecekli 77 kişiyi CHP'nin listelerine koydu. Davutoğlu geçen gün açıklama yapıyor. 90 yaşındaki halamı bile ikna edemedim diyor. Yani CHP'ye oy vermeyin diyor. Nasıl olsa diyor garanti yerleri aldık biz. Seçileceğiz. İster ver ister verme. Babacan'a soruyorlar. Tabanımızı diyor CHP'ye tam ikna edemedik diyor. İkinci tura kalırsa Muharrem İnce'ye oy verir misin diyorlar. Vermem diyor. Birinci turda Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek mi o da şüpheli. Tayyip Erdoğan'a verecek. Bakın sevgili dostlarım, Türkiye üzerine bir büyük oyun oynanıyor. Bir büyük oyun. Terör örgütlerinin oyuncağı olmayalım. Terör örgütleri kimi destekliyorsa iyice bakın. Diyeceksiniz ki sen niye böyle yapıyorsun? Arkadaş benim yanımda Hizbullah yok. Benim yanımda PKK yok. Benim yanımda FETÖ yok. Milletim var, milletim. Peki soracaksınız yine. Senin diğerlerinden farkın ne? Anlatayım. Anlatayım, farkımı anlatayım. Erdoğan'ın Suriyeliler politikasına katılmıyorum. Erdoğan Suriyelileri göndermeyecek ama ben göndereceğim. Söz.
Erdoğan'ın tarım ve hayvancılık politikasına katılmıyorum. Erdoğan çiftçiyi, besiciyi bitirdi. Ben tarımı ayağa kaldıracağım. Erdoğan eğitimi mahvetti. Anneler, babalar, size 4 sözüm var, 4. Benim Cumhurbaşkanlığımda çocuklarınız et yiyecek, süt içecek, yumurta yiyecek, peynir yiyecek, balık yiyecek. Size söz veriyorum, ucuz et yiyecek çocuklarınız. Yine size söz veriyorum. Asla ve asla özel okullara muhtaç olmayacaksınız. Devletin okullarında iyi eğitim görecek çocuklarınız. Size bir sözüm daha olsun. Çocuklarınızı tarikat yurtlarına teslim etmeyeceğim. Söz. Ve çocuklarınıza iş bulacağım, iş. Peki Erdoğan'ın katılmadığım yönlerini söyledim. Peki muhalefette katılmadığım yerler. Kılıçdaroğlu diyor ki Amerikalılarla görüşmüş, İHA'lar, SİHA'lar çomak sokuyor. Bakın Balıkesir'de Ali Hikmet Paşa Meydanı'ndan söz veriyorum Türk milletine. İHA'lar, SİHA'lar konusunda Türkiye başarılıdır. Erdoğan'ın damadıymış, umurumda değil. Destekleyeceğim, destekleyeceğim, destekleyeceğim. Türkiye Azerbaycan'a yardım etti. Bir CHP milletvekili çıktı. Ne işimiz var Azerbaycan'da dedi. Ben yine Balıkesir'den sesleniyorum. Beni Cumhurbaşkanı seçerseniz Azerbaycan'a yardım edeceğim. Beni Cumhurbaşkanı seçerseniz mavi vatanı savunacağım. Türk askerinin Libya'da olmasını önemsiyorum. Akdeniz'de gaz var. O gazdan pay almamız lazım. Ben CHP gibi düşünmüyorum. Libya tezkeresine evet diyorum. Evet, evet.
İktidarın yanlışlarını anlattım. Muhalefetin yanlışlarını da anlattım. Onun için biz üçüncü yoluz. Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan. Ne cumhur ne millet. Ne cumhur ne millet. Bakın biz bu ülkeyi 3A ile yöneteceğiz. 3A. Akıl, akıl, bilim, matematik, nanoteknoloji, dijitalleşme, yüksek teknoloji, katma değeri yüksek ürünler. Çocuklar matematik öğrenmeden bu iş olmaz. Bu telefonu bir kamyon buğday satarsın, bir tane telefon alamazsın. Olmaz. Onu yetiştirecek, onu üretecek gençler lazım. Matematik öğreteceğiz çocuklara. Bakın, beni seçerseniz ne yapacağım? Bir, Türkiye'de devleti ayağa kaldıracağız. Yani TÜİK'e güveneceksiniz. Yani Merkez Bankası'na güveneceksiniz. Yani ÖSYM'ye güveneceksiniz. Size sözüm olsun. Çocuklar, gençler ne hazineden para çalacaklar ne de sorularınızı çalacaklar. Pasaportumuzun değeri olacak. Kapıkule'den çıktıktan sonra Türk pasaportunu kimse aşağılayamayacak. Çünkü Türkiye bir hukuk devleti olacak. Türkiye zenginleşecek. Bakın, milli gelirimizin %5'ini Ar-Ge'ye ayıracağım. O saray var ya saray. O sarayı kullanmayacağım. Çankaya Köşkü'nde oturacağım ve orayı üniversite sınavında ilk 1000'e girmiş öğrencilere vereceğim. Marmaris'teki yazlık saray var ya, Marmaris'teki yazlık sarayı da engelli çocuklara vereceğim. Ama Ankara'daki sarayı bir sene boyunca halka açacağım. Ziyaret edilecek, şatafatı görsün bu millet diye.
Şimdi araba yolda gelirken yine su kaynattı. Neyse hortumu değiştirdiler falan. Bu aralar yani ben 21 sene önce milletvekili oldum. Defalarca aday olduk. Kazandık, kaybettik. İlk kez bu seçimde bir iftira kampanyası başladı. Bir bakıyorsun son model bir jip. Muharrem İnce'nin eşine hediye edilmiş. Allah Allah. Ya yok böyle bir jip. 2 gün geçiyor. 10 milyon dolar. Ya 1 milyon dolar olsa ne kampanyalar yapacağım. Birkaç gün sonra baktım. Bir tane dekont. Bir dekont. Dekontta Muharrem İnce'ye 10 milyon lira göndermiş birisi. Yani geri zekalılık bu kadar olur. Şimdi hemen tarihine baktım. Tarihine baktım. Bir pazar sabahı. Pazar sabahı bankadan 10 milyonluk havale yapılmış. Sonra orada bir IBAN var. İBAN'a girsen, 1 lira yatırsan IBAN'dan görürsün karşılığı. Şimdi bunu kim yapıyor? Bunu yurt dışındaki FETÖ'cüler yapıyor. Yurt dışındaki FETÖ'cüler. Ama ben FETÖ'cülere ne diyeyim? Onların işi bu zaten. Onların işi kumpas, onların işi yalan, onların işi sahtekarlık. Bakın bu ülkede adli tıp aracılığıyla, TÜBİTAK aracılığıyla sahte belgeler düzenlediler. Sahte CD'ler düzenlediler. Türk ordusunu yıktılar. Bana Muharrem İnce'ye yapmışlar. Bana vız gelir tırıs gider. Ben takmam böyle şeyleri. Ben dayanırım da devlete yazık olur, devlete. Bugün Muharrem İnce'ye yaparlar, yarın başkasına yaparlar. Şimdi benim eski CHP'deki arkadaşlarım bunu paylaşıyor. Sahte belgeyi. İçimi yakan bu. Başka bir şeye üzülmüyorum. Şimdi o FETÖ'cüler geçmişte AKP ile beraberdi. Orduyu yıktılar. Şimdi CHP ile iş tutuyorlar. Bana iftira atıyorlar. İşin kötüsü ne biliyor musun? Balıkesir Barosu Başkanı, avukat, bunu bir WhatsApp grubunda paylaşmış.
Kendisini aradım. Telefon açtım. Tanıştığımızı söyledi. Ben hatırlamadım da. Tanıştığımızı söyledi. Dedim ki sen nasıl avukatsın? Sen nasıl hukuk fakültesi bitirdin? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Günah değil mi? Yazık değil mi? Sen nasıl avukatsın? Alıp bunu paylaşıyorsun. Oradan IBAN var. Gir 1 lira para yatır. IBAN'ın kime ait olduğunu gör. Böyle rezillik olmaz. Bakın, doğru yolda olduğumdan çok eminim. Terör örgütlerinin hedefindeyim. FETÖ'cülerin hedefindeyim. PKK'lıların hedefindeyim. Hizbullahçıların hedefindeyim. Ben gençler yanımda ve genç kalanlar yanımda. Atatürkçüler yanımda. Ben bu yola çıkarken yolumun zor olduğunu biliyordum. İftiraları biliyordum. Yalan söyleyeceklerini biliyordum. Düzmece belgeler yayınlayacaklarını biliyordum. Para lazım, onu da biliyordum. Örgüt lazım, onu da biliyordum. Ben bu zorlu yolu bilerek seçtim. Burada emin olun, emin olun. Onların bir miting parasına biz koca bir kampanya yapıyoruz. Ama gönülden, yürekten yapıyoruz. Bu nedir? Bu nedir? Üçüncü yol. Bir göreyim üçüncü yolu. Bir göreyim parmakları, bir göreyim. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Bugün herkes 3 kişiyi ikna edecek. Herkes bugün 3 kişiyi. Eşi, dostu, akrabası, teyzesinin oğlu, dayısının kızı, komşusu, sevgilisi. Herkes 3 kişiyi ikna edecek. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Unutmayın, bir çivi bir nalı kurtarır. Devam edelim mi? Bir çivi bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yaz memleketimin o kutsal toprağına.
Ve şimdi Balıkesir milletvekili adaylarımızı hemen sahneye alıyoruz. Sinan Diker, Göksel Taşaltı, Hakkı Bitikli, Didar Daşkın, İbrahim Kaya, Ahmetcan Aydemir, Akide Karaşahin, Kerem Alt, Altanhan, Ayşegül Toktay.
Memleket partisiyle çiçekler açacak. Söz arılara, çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına.
İşte Köroğlu gibi vuruşa vuruşa dövüşen cesur yürek Muharrem İnce ve onun Balıkesir'deki koç yiğitleri.
İnce hadi ince yüzler gülecek sayende.
Huzur deyince,
Memleket adalet iş size iş her yerde.
barış deyince, adalet deyince, istikrar deyince, barış deyince, gençliğe güvence,
Memleket.
Memleketim
13.
gözlerinde bir fener alayı heyecanıyla sana bakan bu çocuk, sana davası uğruna hayali yarınlara benim.
Cumhurbaşkanı. Ne cumhur ne millet, ne sağdan ne soldan. Helal olsun Balıkesir.
Hadi.